Sevgilim, yetimim benim. Aylar nasıl geçiyor, zaman hiç geçmezken. Kapılar kapalı, dünya buzlu cam. Uyuşmuş gözlerimin önünde, hayat akıp gidiyor, hiç kımıldamadan. İkimizin yerine dinliyorum sevdiğin şarkıları. Siyah tişörtünü giyiyorum yatarken, gömleklerini, kazaklarını, kokunu. Senin rüyalarını görüyorum ölür gibi uyurken. Gün boyu elimde kahve fincanı. Kapıyı açmıyorum, telefonlara çıkmıyorum. Başını bekliyorum geleceği olmayan hatıraların. Sevgilim, yetimim benim. Nasıl da kayıtsız gülüyorsun hayata. Öldüğünden haberi yok fotoğraflarının.